Team'den bir hafta sonra tekrar bir <laughs> Amon kaldı ve onu ekliyorum şu an maça. Ee, orada demiştim bir de diğer kostümüne bakalım. Hani kolektörü güzel tamam ama bence bu kostümü daha iyi kolektörden daha efektif duruyor.
I will cut down evil from this land.
Sen bize bakmayın, biz alıyoruz kardeşim. Sen öyle olma. Eğer bir Amon mainsen kesinlikle tercih edeceğin kostüm Ruh Konakçıları kostümü olmalı. Gayet efektleri falan daha yeterli. Yani diğeri birazcık böyle çar kepik tarzı olmuş. Bence çok güzel bir potansiyeli harcamışlar gibime geliyor. Sen burada bana bu yardımı etmesen daha iyi gibi geldi bana Demir Aslan kardeşim.
Only through ignorance can one expose the evils that lurk.
Sen gitsene, ben dönerim bunları. Lütfen. Sen git ki ben de bileyim. Şöyle seni de aldım. Şöyle geçelim. Vallahi bu karakter şu an aşırı meta. Yani kalmıyor abi. Vallahi billahi kalmıyor ya. Denk gelmiyor bir türlü. Geçenlerde bir kaldırmaya çalıştım. Olmadı.
Cut down evils.
Karşı aldı. Rakip aldı. E, salınca da problem çıkıyor. Sen ne kadar karşısında oynayabilsen de takımındakiler beceremeyince adam bir yerden farm olasılığı yaratıyor kendine. Farm buluyor ve farmlıyor. Şimdi Moskov lütfen dostum base'ini at ve git buradan.
Splendid addition to my collection.
Git bak. Granger'la takasa girmeye çalışma arkadaşım. Şöyle dört level alamadık tabii. Şöyle bir bakalım. Buradan biri gelir mi?
The rage of the great perils knows no limit.
Sen öldün mü? Ölmedi. Hatta ben öldüm galiba. Aynen ben öldüm. Adama yetmedi hasarımız bir türlü. Çok kötü oldu burası ya. Aşırı kötü oldu. Oğlum niye mızrak attın lan? Mızrak atmasan daha iyiydi bu arada. Harbi daha iyiydi.
Pain is fleeting.
Alamadım bundan. Neyse bekleyemeyeceğim hiç. Ee, bakalım ne olacak hocam. Biraz sıkıntı bir maç dediğim gibi. Solumuzda da A P var. Çok iyi abi. Yani bunu nasıl başarabiliyorsunuz ben bilmiyorum.
I know not what the future holds.
Yok abi. Onlar. Onları atmasaydın onu iyiydi. Neden iki tanka atıyorsun ki? Ha, bunu söyleyen arkadaş haritaya bakıyor yani. Vergini veriyorsun. <laughs> Müthiş bir başlangıç ya. Çok seviyorum böyle başlangıçları ben. Aşırı derece. Yani o kadar bahtsız bir başlangıç ki. Turtle falan salacağım zaten. Hikaye şu an. Turtle falan alamayız. Maalesef ki. Ve late'de çok büyük sorun yaşayacağız. Tek A D'miz Moskov. Ne, neyi zorluyorsunuz mesela şu an orada? Ben oraya gelmiyorum. Bak jungle oraya uğramıyor. Neden zorluyorsunuz? Neden zorluyorsunuz? Neden gidip ölüyorsunuz?
Abi yeter artık ya. Bu çok zor değil yani. Gelmiyorsun. Gelmiyorum değil mi? Bak gelmiyorum oraya. Ya gidin farm itin abicim ya. Neden gidip de fight kovalıyorsunuz hala orada? Siz yani ne sanıyorsunuz kendinizi? Ben anlamadım ki. Niye bunu yapıyorsunuz sürekli? Allah'ım ya Rabbim. Geriye düşmüşüz zaten. Adamlar hala kalkıp da orada fight atma peşinde. Lord ön, Lord'un önünde, Turtle'ın önünde. Şimdi şuraya gireceğim.
Fear my peerless edge.
Mecburum. Çok iyi. Hemen çıkacağım. Moskova oğlum görüşünü verdim ya.
Will not triumph this day.
Allah'ım tövbe tövbe. Ulti gereksizdi ama dedim atayım gene ne olur ne olmaz. Evet. Şöyle şurayı da aldık. Abi bu nasıl bir şey? Ben an... Ben çıkacağım buradan ya. Yok. Kesin onu bari bak. Biz neler yapıyoruz ben anlamadım ki. Şuradan. Ya şaka yapıyor olmalısın ya. Harbi bu kadar da fazla ama ya. Cidden fazla. Şuraya bak. Takımda şu an oynayan yok gibi bir şey. Umarım düzelirler. Şöyle fırtınayı bir alalım. Yanlış item başladım orada. Keşke direkt akıllı asayla ya da şeyle başlasaydım. Şu kan kanatlıyla başlasaydım. Akıllı asa alacağım gibi duruyor. Çünkü akıllı asa karşı biraz tank. Bir de elinde sonunda büyü has, e, defansı çıkacaklar. Çünkü dört H P'yiz şu an takımda. E, erkenden şey yapalım. Şöyle şurayı da alalım. Yani tamam Amon çok oynadığım bir hero değil.
Dance with my
Hakim olduğum bir karakter değil ama abi bu kadar da fazla. Bak adam ne güzel görüş veriyor bak.
scattered like clouds.
Tamam kestik bunu. Ultisini attı aslında bu. Abi neredesiniz siz ya? Kim neye öldü gene ben anlamadım ki ya. Biz niye hep ölüyüz? Denemek istiyorum ama işte stun yedik.
Ya niye deniyorsun, deniyorum ki ya? Neden yapıyorum ki bunu yani? Hiçbir oyunu hak etmiyor zaten. Niye uğraşıyorum ki ya? Ver şu soru çıkalım ya. Vallahi ver çıkalım. Hiç uğraşmıyorum. Ya şuraya baksana abi.
Do not look back.
Doğup doğup ölmekten başka hiçbir vasıfları yok ya. Sadece doğup doğup ölüyorlar. Gitmeyeceğim oraya. Umurumda bile değil. Hani diyorum ki farm atayım. Bir şeyler yapayım falan. O da yok. Fırsat vermiyorlar çünkü. Tamam. Kaçar diye belki atayım dedim. Ultiyi direkt garantiye almak istedim. Hiç uğraşamam. Bu da solo kill yemiş gene yukarıda. Ya şu saatte yani bak şu metada İlham'la kritik Moskova oynayan adam oyunu bilmiyordur abi. Bitti yani bak.
Evil cannot
İlham'la kritik Moskova oynuyorsa bir adam oyunu bilmiyordur. Ya oyunu bilmiyordur ya hero'yu bilmiyordur. İki seçenek var. Çünkü saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Şu karşı rakibe bakıyorsun ve İlham'la Moskova oynamak istiyorsun. Bizim tek A D hasarımız da bu adam yani. Buna bel bağlayacağız. Anladın mı?
Mountains crumble in my wake.
Ben çıkmam gerekiyor. Tamam. Hepsi de bir base base peşinde Allah'ım yarabbim ya. Burayı itmem gerekiyor. Evet. Ee, Demir Aslan kardeşimiz benim jungle'ımın iyi olmadığını düşünüyor. Aslanım benim. Muhteşem bir oyun.
Fear my peerless.
Kes şunu. Abi sadece ölüyorsunuz. Yemin ediyorum yoruldum artık ama ya. Bak vallahi sadece ölüyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. <laughs> Allah Allah. Çık şuradan. Alsınlar Lord'u falan umurumda bile değil. Gidemem zaten. Hani gidecek seviyede değilim maalesef ki. Hiç uğraşmayacağım.
The power sealed within me once terrorized the four corners of the world.
<laughs> Belirin ilkten bağırtıyor beni ya. <laughs> Karşı dört A P. Tamam mı bak? Belirin ilk itemi şey çivila. <laughs> Aa kafayı yerim ya. Vallahi kafayı yerim ya. Cidden yani. Böyle bir şey yok.
The boundless beauty of the Riftlands is forever etched upon my soul.
Hayır bunu da atacağım yani. Çünkü başka bir Amon oynama şansım yok yani. Kalmıyor.
Maalesef ki. O yüzden atacağım bunu yani kaybetsem de büyük ihtimalle. Direkt bir büyü nüfuzu gideceğim tekrardan.
Dance with my blade.
Abi böyle bir oynama şekli gerçekten yok ya. Samimi söylüyorum, yok yani. Hani diyorum buradan biri gelir avlarım diyorum da o da olmuyor. Bak bu gelirse avlarım.
Evil obeys only one thing.
İyi, bunu kestik en azından. En azından A D C öldü. Öyle düşünmek gerekiyor. Yani A D C'yi kesmem lazım çünkü bizimkiler rahat bir şekilde Lord'u tutsunlar. Gus'u da buraya çektim. Orada ölmeden herhalde kesersiniz Lord'u diye düşünüyorum. Değil mi arkadaşlar? Ha? Vardır öyle şeyleriniz, yetenekleriniz ya. İyi bari.
To my collection.
Güzel. Ama ölmüyor adam. Moskova ultiler benim ultiler gibi aynı. Benim Moskova ultilerine benziyor. Bakalım neler olacak. Yani ne bileyim abi, herkes böyle bir çok konuşuyor ama oynamıyorlar ya, ben ona çok sinir oluyorum yani.
Pain is
Konuşuyorsan oynayacaksın abicim, bu kadar basit. Lan. Sen öl. İyi yanı şu. Bak Alice yalnız bu arada az önceki Alice'in pozisyonunu gördünüz değil mi? Adam kule altında belki de altı hit aldı. Ona rağmen ölmedi yani. Çıktı bir de üstüne. İşte. Güçlü şu an. Aşırı güçlü. Kahini falan bitmiş mi? Daha bitirmemiş de. Kahini yok ha. Kahinsiz hali böyle. Oy oy. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şu adam sabahtan beridir peşimde bak. Bak sabahtan beridir belki de yani. Sürekli
Evil cannot hide from me.
peşimizde görüşümüzü veriyor bizim. Bizim Mederik de botta şey yapıyor. E, farm itiyor. Arkadaşım benim.
A beast dwells in all of us.
Güzel hasar çıkartıyoruz da.
Mine just has a name.
Tamam. Gene stun'ı ben yedim, Allah'ım deli olacağım ya.
Glorious deception! Is this my journey?
Ya şu oynayışa bak abi, kafayı yerim ya. Bak cidden kafayı yerim ya. Bu ne oğlum? Hmm. Bakalım neler olacak görelim hocam. Yani sal ya diyor. Bu salmamış halim miydi? bir yedi dört. bir yedi dört oynuyorsun oğlum. Moskova ilham almışsın şu rakibe ya. Kritik kasıyorsun ya. Karşıda üç tane, ay üç tane diyorum, özür dilerim, pardon. iki tane hard tank pick varken sen Moskov'a ilhamla beraber kritik build kasıyorsun ya.
Do not look back.
Sen ne yapıyorsun ben anlamıyorum ki. Bu Lord alacak zaten.
Scattered like clouds.
Gitmeyeceğim ben buraya. Umurumda da değil. Belki burada bir yerde mavisi varsa yakalarım onu.
Gel. Gel. Tamam.
Power that end.
Arkadan yakaladık onu. Şimdi burada bekleyelim.
Cut them to pieces!
Devam mı edecekler? Devam ediyorlar. Ama ben arkadan gitmem lazım. Önden saldıramam onlara. Tamam. Sen bir öl. Kendini öldürtmeyi seçti. Tamam. Çok iyi. Şimdi Granger'ın Uranüs'ü kesememesi lazım. Tabii Uranüs üç tane dört tane A P savunması aldığı için kesebilir. Şimdi bekleyelim burada biraz. Biraz bekleyelim.
Boundless beauty of the riverlands is forever etched upon my
Belki şunu almaya gelir diyeceğim de ya gelmez ki. Late'e kaldık artık. Base'e gider direkt. Niye gelsin? Bunu kesemem zaten. Uğraşmayacağım o yüzden.
Accept your defeat!
Yok abi. Hakim olduğum bir hero yok ki elimde. Hakim olduğum bir hero olsa. Abicim. Bırakır mısın beni? Yok bir şey yapamıyorum ki abi. Bir şey yapamıyorum. Maalesef yapamıyorum. Elimden bir şey gelmiyor. Ya samimi söylüyorum gelmiyor ya. Ya tek başıma vallahi beceremiyorum yani. Olmuyor abi. Tek başına beceremiyorsun. Ya bu kadar kötü insanların bir arada oynaması gerçekten çok büyük bir sorun ya. Amon kostümü ya değil. Bak şimdi. Konuşuyorsun. Oyun sonu max'ına bakacağım biliyor musun? Cidden en fazla kastığın yıldıza, raidlerine, hepsine bakacağım. Yani öyle bir konuşuyor ki sanki takımım beni taşımaya çalışıyor. Ben şu an oynayamıyorum, beceremiyorum diyor ki ben bundan asla gocunmam bu arada. Beceremediğimi söylerim. Yalnız dostum sen ne konuşuyorsun sabahtan beridir yani? Seni takımın sırtlayıp götürüyor şu an.
Do not look back.
Farkındasın değil mi bunun? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bekleyeceğiz. Bu şekilde oynayacağım. Yapacak bir şey yok.
A most uneventful end.
Şuraya gelsem.
I know not what the future holds, but I will not be caged.
Bak o beni bekliyor. Arkadan geleceğimi düşünüyor çünkü. Abi gelen adam geri dönüyor.
A beast dwells in all of us. Mine just has a name. Claws of deception! A splendid addition to my collection.
Kestim, kes şunu da. Moskova ölmüş mü gene?
My journey's end.
Ya ne diyeyim ki ya? Ne konuşayım ki ya? Ne konuşayım ki ya? Ne konuşayım ki ya? <laughs> on iki kere ölmüş bir tanesi. <laughs> Allah'ım kafayı yerim ya. on iki kere lan. Oğlum insan olsan ölemezsin bak. Vallahi bot bu kadar ölmüyor ya. Ciddi mi ölmüyor yani? Şu tipe bak ya. Bak hala vuruyor. Hala vurmaya devam ediyor. Hala vurmaya devam ediyor. Yani yakma mı alayım şimdi gidip de ne yapayım yani ben bu Alice'i kesmek için? Burada Alice'le uğraşacağına şu ulti atsa Lord'a, tamam mı? Karşının jungle'ı ölü.
Pain is fleeting.
Hani belki ilhamla bir şey bir şey yapar diyeceğim. Yanlışlıkla vurur, öldürür falan. Keser birilerini. Ama onu bile düşünemiyor arkadaş.
I've traveled far and wide, each stride like the stroke of a brush.
O bile yok yani. Ben şöyle gelelim. Öldüler ki direkt bunlar gene. Sen böyle. Böyle her yerden çıkma kanka. Hop. Şimdi bu öldü. Lord var. Kule yok. Önde iki tane hayvan tank var. Tamam, Lord'u tutmamız gerekiyor artık. Moskova gene öldü. Nasıl ölmeyi beceriyor ben anlamıyorum ama neyse. Of. Yoruldum ya. Vallahi şu videoyu çekerken yoruldum ya. Yakma alsam hangi hasardan? Bu sefer şimdi bak fırtınayı satarsam e, kritik hasarım bitecek.
Like the wind, I come and go as I please.
O yüzden onu satamam. Yan toplayalım biraz buradan.
The rage of the Great Fairy knows no limits.
Abi Alice ölmüyor ki, önde duruyor yani sürekli. Sürekli önde duruyor. Lan şu botu it, red almayı bırak artık ya. Hala red alma peşinde adam ya. Hala red alıyor ya. Güzel.
You're not even worth a blank parchment. Claws of deception!
Abicim bir şey yapın artık bak, gözünüzün yağını yiyin bak lütfen, yalvarıyorum size. Yalvarıyorum size artık.
The power sealed within me once terrorized the four corners of the world.
Lütfen bir şeyler yapın. Şunu almam lazım.
The greatest battle you'll ever face is the one within.
Tamam. Bunu da kestim. Lord. Lord. Lord, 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 Lord. Gel şuraya. Hadi ben de Lord'u çaldırayım.
Evil cannot hide from me.
Güzel. Oğlum geri.
I tamed beast for my scroll.
Geri. Geri çıkın.
Evil obeys only one
Ulan ikinci maç yapacağımız dediğimiz maça bak, şaka gibi ya.
strength.
Öldünüz değil mi? Allah sizi ne etmiyor oğlum ya. Sen var ya bak. Bak cidden siz var ya hiçbir şey hak etmiyorsunuz oğlum bak. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz. Ulan şu maçı bir şekilde şuraya kadar getirdik.
Only the peace can expose the evils that lurk within.
Bu adamlar maçı satıyor. Kafayı yerim ya. Çık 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 çık. Bitmeyecek ki oyun. Lan kullandı skillini.
Like the wind, I come and go as I please.
Ya ver suru çıkalım abi. Ben de satıyorum zaten. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ver şu suru. Oğlum bak rica ediyorum oynama bu oyunu bak. Vallahi oynama. Tamam mı? Bak Moskov musun nesin anlamadım ben seni de. Sen, sen bu oyunu oynama kardeşim. Sen bu oyuna layık bir adam değilsin işte. Ya beceremiyorsun kardeşim. Beceremiyorsun. Şimdi doğacak ölecek direkt. Doğacak ölecek. Neden? Çünkü umutsuzluk kılıcı var arkadaşımızın. Şuraya baksana bak, kritik build kasıyor. Kritik build'de Vahşi Savaş'ın öfkesi bile yok. Bak öldü.
Abi oynayışa bak, deli olurum. Hayır tutacaklar da vallahi billahi kazanmak istemiyorum. Bak ciddiyim ya. Ciddiyim. Şu adam kazanmasın abi. E şu adam şöyle kazanmasın. Kritik boyut kasıyorsun. Baş savaşın öfkesi almıyorsun. Rakipte büyü hasar dört tane A P var. Bir tane Athena alsan ayakkabıyı satıp da tek yemeyeceksin. Ayakta kalacaksın. Şu umutsuzluğu satıp bir tane kritik alsan öküz gibi hasar çıkartacaksın belki de İlham'la beraber. Ama yok. Arkadaş almıyor. İnat etti, almıyor yani.
Pain is fleeting. Power that knew
Şimdi arkadan benim direkt hasarlara fokus atmam lazım. Rica ediyorum yardım edin bana.
evil will not triumph.
Güzel. Abi yakmamız yok mu bizim?
You're not even worth a blade parchment.
Hı? Yine ulti hiç kimseyi tutmadı. Müthiş. Benim acilen o, o şeyi kesmem lazım. O çocuğu kesmem lazım Gus'u.
I know not what the future holds, but I do not.
Görüş ver bana. Şu üst çimendesin değil mi? Aynen değil. Değil değil değil. Çok iyi. Al şunu. Gene başladı bak. Drop girmeye. Güzel devam. Bak oğlum minyon var bakın. Fightlamayın ya. Lan kimse görmüyor mu minyonun gittiğini? Gözünüzü seveyim yapmayın ya.
Compared to the great perils.
Bak dönmüyor Beyze. İnatla dönmüyor Beyze. Moskov bak. Sen iflah olmazsın oğlum ya. Sen çok kötü bir adamsın. Sen gerçekten bu oyunu oynamamalısın. Şurada beklesek birini avlamaya çalışmam lazım çimenden. Yani girip ya da direkt kule fokusu atacağız. Bunlar fight diyorlar orada.
The power sealed within me once terrorized the four corners of the world.
Öldü. İyi tutturamadı Allah'tan. Ben kar sopası bile alamıyorum ya.
Dance with my blades.
Hasar yetmeyeceği için.
A splendid addition to my collection.
Kes şunu ya. Ya abart. Abart ya. Ya abart ya. Cidden abart. Daha da abart bu hero'yu ya. Yani o nasıl bir şey ya?
I've traveled far and wide, each stride black.
Hayır vurduğu hasar <laughs> yani çok saçma ya. Full tanksın. Vurduğun hasara baksana. Kafayı yerim ya. Ne yapacağız bakalım. Abi satmak istemiyorum hiçbir itemimi şu an. Ama satmam da gerekiyor.
Accept your defeat!
Alice yüzünden bitmiyor oyun bu arada. Alice tutuyor oyunu şu an.
Rend!
Çık oradan.
Scattered like clouds. Claws of deception! Evil will not triumph this day.
Bitirir miyim? Bitti. Kuleye vur. Oh be. <laughs> Allah'ım ya Rabbim, ne kadar berbat bir maç. Hayatımda oynadığım en saçma maç. Nasıl bu kadar olabilirler ben anlamıyorum ya. Şuraya baksana. Yo, reportlayacağım bu arada ya. Gerçekten. Neyse. Şuna bakacağım bir dakika ya. Vallahi bakacağım. Bana <laughs> yetmiş dokuz yıldız. <laughs> Ay, dedim işte bu. Herkes çok konuşuyor. Anladın mı? Herkes çok konuşuyor hem de. Herkes bu oyunu bitirmiş biliyor. Şu adama bakacağım bir de. Şunu çok merak ediyorum. İkinci olarak da. Leomord'da Karina Mine elli dört yıldız. Çok iyi. Kahrolsun ya. Gözüm kör olsun. Vallahi kör, kör olsun ya. Neyse. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.